Hükümetin enflasyon düştü, düşecek, düşüyor. Ee, ekonomi büyüyor ya, farkında değil misiniz? Türü söylemler geniş kitlelerde tam ters tepki oluşturuyor. Çünkü ya ekonomi büyüyorsa benim halim niye iyileşmiyor arkadaş diyor ya. Ben niye fakirleşiyorum diyor madem bu ekonomi büyüyor diyor yani.
Peki bugün Türkiye'de asgari ücret e, ne kadar olmalı sizce? Çünkü bir e, asgari ücret tespit komisyonu bugün ikinci toplantısını da yaptı. Henüz bir şey çıkmadı bildiğim kadarıyla. Ee, sizce bugünkü Türkiye koşullarında e, oran ne olmalı?
Biz hep orada asgari ücretle ilgili hep bir formül veriyoruz.
Hı hı.
Çünkü ay başında söylediğimiz asgari ücret ay sonuna kadar eriyor. Yani ben bugün söylesem on beş günde gene eriyecek.
Evet.
Onun için ne yapmak gerekiyor? Asgari ücret için biz hep formül söylüyoruz. Formül ne diyoruz? Siz gerçek enflasyonu alın diyoruz ama TÜİK enflasyonu değil. Gerçek enflasyon alın. Üzerine bir de refah payı ekleyin diyoruz. Ekonomi büyüdü diyorsunuz ya. Ekonomi büyümesinden sadece parası olan mı istifade edecek diyoruz yani.
Sizin bir rakam çalışmanız peki var mı bu, bu bağlamda? Ekonomi kurmaylarınız, sizin bir e, belirlediğiniz bir ücret var mı?
Her gün değişiyor. Ama her gün değişiyor. Enflasyon her gün arttıkça her gün değişiyor. Yani gerçek enflasyon diyoruz ya.
Evet.
Yani enflasyon rakamı değiştikçe değişiyor. Dolayısıyla yıl sonunda otuz bir on ikide ne yapmak lazım? Ee, gerçek enflasyon ne olmuş? Ama bunu sadece son altı ay, son bir yıl değil, epey gerilere gitmek lazım. Çünkü TÜİK'in gerçek verileri açıklamamaya başlaması, yani TÜİK'in enflasyon konusunda yanıltmaya başlaması birkaç sene evvele doğru gidiyor. Yani ta damat dönemine falan dayanan bir tarihçesi var o işin yani. Şimdi ta oralara gidip oralardan bugüne kadar gerçek enflasyona bakmak lazım. Yani sadece son altı ay, son bir yılın gerçek enflasyonu değil yani. Ta oralardan getirmek lazım. Ve ona göre gerçek bir enflasyona bakmak lazım.
O vakit asgari...
Ondan sonra da asgari ücretin o günler, ta o günkü eski asgari ücret neymiş? TÜİK rakamlarla oynamaya başlamadan önce o günkü asgari ücret neymiş? O günkü rakam neymiş? O günden bugüne toplam enflasyon ne olmuş? iki yılın, üç yılın, dört yılın kümülatifi. Ve o günden bugüne iddia edilen büyüme ne? Yani büyüdüyse büyümeden sadece parası olan istifade etmesin değil mi? Demin gösterdim. Yani işte ne olmuş? Bu büyümeden sadece parası olan istifade ediyor. Zengin daha çok zengin oluyor çünkü sermayenin payı artıyor. Milli gelirdeki payı yüzde kırk üçten yüzde elli dörde çıkmış.
Evet.
Dolayısıyla böyle e, olmasın. Adil bir paylaşım olsun diyoruz bizim şeyimiz ne?
Evet. Şimdi Sayın Babacan, bu asgari ücret konusunda popülizm yapmak çok kolay.
Evet.
İşte on bin lira oluyor. Niye yirmi bin lira olmasın kardeşim? Sizin dediğiniz gibi dört beş sene öncesine gidip kümülatif olarak hesaplarsak çok yüksek bir rakam çıkar asgari ücret olarak. Ben şunu soracağım.
Demek ki o...
KOBİ'ler nasıl ödeyecekler bu asgari ücreti?
Şimdi e,
Devlet ödese para basar verir.
tabii asgari ücretin zaten en önemli e, dikkat edecek hususlardan bir tanesi bu.
Merkez Bankası emrinde.
Asgari ücreti devlet ödemiyor.
Devlet ha. aslında el kesesinden cömertlik yapıyor.
Tabii tabii ben de onu diyorum.
Yani KOBİ'lerin, sanayicilerin, işçi çalışan herkesin, bütün işverenlerinden alıyor, çalışanlara bir aktarma yapmış oluyor.
KOBİ nasıl ödeyecek? Tabii.
Yani asıl ödeyicisi, nihai ödeyicisi bu. Fakat sorun şu ki, bütün bu KOBİ dediğimiz bütün işverenler de artan elektrik maliyetleri, artan doğalgaz maliyetleri, artan kiralar altında çok ciddi şekilde ezilmiş durumda.
Tabii.
Dolayısıyla mesele sadece asgari ücretin bir yerden bir yere getirilmesi değil. Yani ekonomi yönetimi de sadece bir asgari ücret meselesi değil.
Tabii tabii.
Yani komple topyekün resme bakmak gerekiyor. Topyekün bu dengesizlikleri düzeltmek gerekiyor. iki bin ikide hükümet kuruldu. Ben de ekonomiden sorumlu bakan olduğumda, bana bebecan dedikleri <laughs> dönemde hep soruyorlardı. Ya siz kaynağı nereden bulacaksınız? O zaman da faiz ödemeleri korkunç. Hazine yüzde altmış altı faiz ödüyordu. dokuz aydan fazla ileriye doğru da borçlanamıyordu.
Ki o indirilmiş faizdi. Hani iki bin bir reformlarıyla kısmen indirilmiş faizdi.
Yüzde altmış altı kısmen, kısmen ama yüzde yirmi dokuz enflasyona yüzde altmış altı faizle ancak hazine para buluyor, buluyor, biliyor.
Kısmen, evet.
Çünkü orada işte sözünde duramıyorlardı. Siyasi istikrar yoktu. Kadro sorunu vardı, vardı, vardı yani. Şimdi biz e, yönetim devralınca dedik ya burada o kadar büyük bir faiz ödemesi var ki devletin. Bu faiz ödemesini ma- güvenle, istikrarla makul seviyeye çektiğimiz anda zaten büyük bir kaynak ortaya çıkacak. O kaynakla da istediğimizi biz yapacağız dedik ve o gerçekleşti. Gerçekten iki yıl içerisinde çok büyük kaynaklar ortaya çıktı.
Evet.
Faizler ciddi şekilde düştü. Enflasyon tek haneye indi. Paradan altı sıfır attık. Ve ortaya çıkan kaynaklarla da e, ülke birdenbire e, kalkınmaya başladı. Büyük yatırım geldi ve çok hızlı bir şekilde ülke toparladı, geçti.
Deva geliyor.